Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kivanc Tatlitugun elindeki gül dövmesinin sırrı ortaya çıkmış. Çiçekler arasında en çok gülü seven eşi Başak Dizer'in annesinin ismi Gül. O yüzden Kivanc Tatlitugun elindeki dövmeyi ona ait. Ve bizler de onların muhteşem aile fotoğraflarını sizlerle paylaşıyoruz. Sizler de onları seviyorsanız ve yepyeni gündem haberlerinden haberdar olmak istiyorsanız bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.